Business Cup'ın son karşılaşması da sona ermiş oldu. MARS ATHLETİC Club Digiturk'ü 7-1'lik bir skorla mağlup etmeyi başardı. Şimdi Digiturk'ten Ünal bizlerle birlikte. Ünal, neler söyleyeceksin?
Ya aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Hani hocalar sakatlıkları, eksikleri bahane ederler ya. Yani şöyle söyleyeyim. Az takımdan 5 oyuncumuz yoktu bugün. Hepsi görevli, çalışıyorlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Diğer arkadaşlarla oynadık. Onlar da ilk defa oynadılar. Herkes bireysel hata yaptı. 7 golde zaten bireysel hatadan yedik ama canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Bundan sonraki maçta inşallah tam kadro çıkacağız. Buradan da herkes şimdi izleyecek zaten. Hatalarını görecek. Bir sonraki maça ders çıkartacağız ama yapacak bir şey yok yani. Rica ederim, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Evet, şimdi MARS ATHLETİC Club'dan Utku bizlerle birlikte. Utku, bu akşamki maçın kahramanı sendin diyebiliriz aslında. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle rakibi tebrik etmek istiyorum. Eksikleri vardı ancak bence gayet iyi bir oyun ortaya koydular. Kendi takımımızı da tebrik etmek istiyorum. Güzel mücadele verdik. Gol yememek hedefimiz ama bir gol yedik. O da nazar olsun bugünün. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Güzel bir galibiyet aldık. İnşallah bundan sonra da galibiyetlerle gruptan en iyi şekilde çıkıp.
Şimdi geçtiğimiz haftalara bakarsak aslında oyun planınız da biraz değişmiş gibi duruyor. Sen daha orta sahada, ön tarafta oynadın. Bu karşılaşmaya özel bir taktik miydi yoksa bu maç içerisinde mi gelişti?
Yani şöyle aslında hocamız Yasin Bey önde baskıyı uygun gördü. Takım dizilişine baktığımızda Digiturk'üne, çünkü biz de takip ediyoruz rakipleri. Böyle bir kadroyla çıkınca da önde baskının hata verebileceğini düşündük. Ben de birazcık daha takım arkadaşlarıma göre yaş olarak <laughs> biraz daha ufak olduğum için önde baskının sonuçlarını aldık diyebiliriz. Ben normalde geride oynuyorum, defansta oynuyorum ama ileride de gol atabiliyormuşum. Bunu da görmüş olduk. Takımı çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir mücadele verdi. Güzel bir oyun koyduk ortaya. İnşallah bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum ben de.
Ben de teşekkür ederim size.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet, Business Cup'ın bu haftalıkta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte, aynı günde sizlerle birlikte oluncaya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.